Erkin Bey, Honda'yı uluslararası arenada en çok kullanan Türk kullanıcılardan birisiniz, doğru mu?
Doğrudur.
Peki o zaman sizi bir teste tabi tutacağız.
Tabii.
Bakalım hangi motorlarla nereye gezdiniz?
Olur.
Okey.
Başlayalım hadi. Afrika'nın neredeyse Türkiye'nin tamamını gezdim. Bütün dağ yollarını, Orta Asya'yı gezdim, Rusya'yı, Gürcistan'ı, hatta Moğolistan'ı bile çok detaylı yolculuklarım oldu Afrika'yla. N T bin yüzü daha alalı birkaç gün oldu ama hemen bin kilometre geçtim. Hatta rodaj bakımını yaptım. Bunu kızımla uzun yolculuklar yapmak için aldım. Asfaltta çok güzel yollarımız olacak. Özellikle bir Avrupa turu çok yakışacak. Transalp'ı çok seviyorum. Bununla çok güzel yolculuklarım oldu. Avrupa'yı, Alpleri, İtalya'yı, Sicilya'yı, hatta Kuzey Afrika'yı, Tunus'u gezdim. Bayılıyorum Transalp'e. N C şehir içi motor olarak bilinse de ben Türkiye'deki en sevdiğim iki şehre, yani Tunceli ve Hakkari'ye N C ile gittim. Çok güzel yolculuklarım oldu. Çok da ekonomik bir yolculuktu. Eğer tek bir motosikletle her şeyi halletmek istiyorsanız X A D V müthiş bir motosiklet. Bununla İstanbul'dan Antalya'ya sürmüştüm ve oradan direkt Torosları dolaşmıştım. Hem asfaltta hem arazide çok güzel motosiklet. İçlerinde sadece N X'i çok az kullanma fırsatım oldu. Çünkü buna biraz modifiye yapmak istiyorum ve bunu güzel bir offroad makinesine çevirirsem ileride belki bir ralliye katılma planım var. Yeterli mi sence?
Çok teşekkürler, süper.